Arkadaşlar selamlar. Sipariş ve kargo sekmesindeki toplu sipariş işlemlerindeyiz. Toplu sipariş ve kargo işlemlerine ihtiyacımız olabiliyor arkadaşlar. Özellikle bekleyen çokça sipariş biriktiyse eğer burayı kullanabilirsiniz. İşlerinizi rahatlatacaktır. Bu sayfayı genellikle çokça sipariş biriktiyse ve tek bir kargo şirketine gidip siparişlerin bir kısmının açıkta kalma ihtimali, yani gönderememe ihtimalimiz varsa burayı kullanıyoruz. Örneğin gönderilmeyi bekleyen 100 tane siparişimiz var. 100 tane siparişi tek bir kargo şubesi karşılayamayabiliyor, gönderemeyebiliyor. Bazen yoğunluk oluyor. Bazen o kargo şubesinin e-ticaretle mal gönderme hacmi dolabiliyor veya kargoların kapanmasına az bir zaman kaldıysa ve 100 tane siparişi gönderemeden kargolar kapanacaksa %50 %50 bölüyoruz. Bir ekip arkadaşımız başka bir kargo şubesine gidiyor. Başka bir ekip arkadaşımız da diğer bir kargo şubesine gidiyor. Böylelikle kargo şubeleri kapanmadan bütün kargoları o gün gönderebiliyor oluyoruz. Öncelikle siparişin kargo firmasını değiştirme isimli Excel şablonunu indirelim. İndirdik. Düzenlemeyi etkinleştir diyoruz. Sol altta sipariş detayı kısmına tıklıyoruz. Burada değiştirmek istediğimiz siparişin paket nosunu alıyoruz. Kopyaladık. Buraya yapıştırıyoruz. Kargo şirketi kısmına ise bu siparişin hangi kargoyla gönderilmesini istiyorsak onu işaretliyoruz. Şu an PTT'ymiş. Diyelim ki ama biz bunu Aras'la göndermek istiyoruz. O zaman buradan Aras'ı seçiyoruz. Veya diyelim ki başka bir siparişi, başka sipariş olmadığı için şuradan alacağım. Bunu kopyaladık diyelim ki buraya yapıştırdık. Bunu da süratle göndermek istiyorum. Veya bunu aldığımda buraya yapıştırdım. Bunu da süratle göndermek istiyorum gibi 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 dolduruyoruz. Dosyayı sonrasında kaydediyoruz. Dosyanın ismini veyahut da formatını değiştirmiyoruz tabii ki.
Buradan az önce kaydettiğimiz Excel'i buluyoruz ve yüklüyoruz. Yükleniyor diyor burada. Toplam 3 siparişte işlem yaptık. Bunlardan 2 tanesinin hatalı olması lazım. Çünkü ben örnek olsun diye daha önceki siparişlerin paket no'suyla işlem yaptım. O yüzden burada 2 tane hatalı işlem olacak. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada toplam 3 işlem ve ikisi hatalı. Çünkü 2 tanesini önceki siparişlerin paket no'sundan yaptım görün diye. Rapor indir diyelim. Burada da bize hata olduğunu tekrardan söylemiş. Kapattık. Sonrasında kargo aşamasındakiler kısmına gidiyoruz. Gördüğünüz üzere Aras Kargo oldu. Değişti. Her zaman yaptığımız gibi ya bu kargo koduyla veyahut da etiketi çıktı alıp veya etiketi sticker çıktı alıp kargomuzun üstüne yapıştırıp kargo memurunun barkodla okumasını sağlayabiliriz. Veyahut da manuel bir şekilde kargo kodunu söyleyerek de siparişimizi gönderebiliriz.